Efendim merhabalar. Bu videomuzda ailenin okul başarısına etkisinden bahsedeceğiz. Öğrenci başarısı için ailelerin nelere dikkat etmesi gerektiğini özetleyeceğiz. Çünkü öğrenciler haklı olarak şunu söylüyorlar. Hocam hep bize konuşuyorsunuz, hep bize öğütlerde bulunuyorsunuz. Kabul. Peki ailelere bir şey demeyecek misiniz? Ailelere ne tavsiye edeceksiniz? Onların hatırı için birkaç kelam da aileler için söyleyelim. Çünkü okul, öğrenci, aile üçlü saç ayaktır. Görevlerini yerine getirdiklerinde öğrenci başarılı olur. Eğitim insan için, insanlık için, insanı ileri götürmek, toplumu kalkındırmak için, mutlu, kaliteli insanlar üretmek içindir. İş bulmak, saygın olmak, para kazanmak içindir. Ama eğitim sadece okullarda yapılan bir etkinlik değildir. Bir kişinin ilk öğretmeni anne ve babasıdır. Okulun, evin kendisi bir okuldur. Okul evde başlar aslında, ailede başlar. Bunu unutmamak lazım. Anne ve baba iyi, eğitimli, donanımlı, bilgili, ilgili olmalı ki çocuklar eğitim süreçlerinde verimli, başarılı olsunlar. Birey ilk eğitimini ailede alır. Çocuğun disiplini, alışkanlığı, çalışkanlığı, kişiliği ailede oluşur. Anne ve babanın ilgisiyle oluşur. Çocuklar okulda anne ve babalarını, ailelerini temsil ederler. Okulda çocuk problemliyse kesinlikle büyük ihtimalle ailede bir problem vardır. Ailedeki problem okula yansıyordur. O yüzden aile içerisinde problem üretmemek, üretilen problemleri çözmek öğrenciyi doğrudan etkileyecektir. Öğrenci neden başarısız olur? Zihinsel, fiziksel yetersizliğinden olabilir. Öğrenme güçlüğü çekebilir. Anlama güçlüğü. Verimli çalışma yöntemlerini bilmeyebilir, öğrenmesi gerekir. Ders çalışmaya istekli olmayabilir. İstekli hale getirmek gerekir. Ailenin yüksek beklentileri çocuğu eziyor olabilir. Kıyaslama yapmak çocuğu olumsuz etkiliyor olabilir. Özgüven eksikliği olabilir. Bu sebeplerle öğrenci başarısız olur. Yani bu çocuk niye başarısız? Sebebini bulmak gerekir. Burada ailenin çok büyük etkisi vardır. Aile içerisindeki çatışmalar, çekişmeler, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar çocuğu olumsuz etkiler. Psikolojisini bozar.
Odaklanamaz. Zihinsel verimi düşer. O yüzden anne baba çatışmamalı, çatışmaktan kaçınmalıdır. Eğer öyle bir tatsızlık olacaksa çocuğa hissettirilmemelidir. Çocuğa ders çalışma ortamı sağlanmalıdır. Sessiz, sakin, huzurlu bir ortam. Bir çalışma odası, yoksa bir çalışma köşesi, bir masa sağlanmalıdır. Çocuk orada çalışırken televizyon izlenmemelidir. Müzik dinlenmemelidir. Misafir kabul edilmemelidir çocuk çalışırken. Çünkü çocuk çalışırken televizyon izlenirse, misafir kabul edilirse veya müzik dinlenirse o çocuk ben çalışıyorum, bunlar eğleniyor. Dikkati dağılıyor, hissi değişiyor. Çocuktan yüksek beklenti içinde olmamak lazım. Gerçekçi olmak lazım. Bu çocuk kapasitesine ne olabilir? Ona göre. Ha bir tık kapasitesinin üstünde bir şey beklenebilir ama uçuk kaçık bir şey beklemek o çocuğu yorar, ezer. Kıyaslama da öyle. Çocuğu kimseyle kıyaslamayın. Siz kendinizin başkalarıyla kıyaslanmasını ister misiniz? İstemezsiniz. Bu insanı üzer, kızdırır, değil mi? Çocukları kimseyle kıyaslamayın, kendiyle kıyaslayın. Kendini geçiyorsa gelişiyordur. Moral verin, cesaret verin. Ailenin ekonomik yetersizlikleri de çocuğun başarısını etkiler. Buna çok belki yapabilecek bir şey yok ama okul başarısının %50'den fazlası, abartmıyorum, bence ailenin katkısı. %50'den fazlası ailenin katkısı. Çocuğa ilgi gösteren, çocuğun annesini, babasını, eşini seven bir ebeveyn, çocuğunu yüreklendiren, moral ve motive eden, onore edilen bir ailenin çocuğu kesinlikle başarılı oluyor. Çabalıyor. Evlat emanettir. Evlat imtihan sebebidir. Ona iyi bakmalısınız, iyi yetiştirmelisiniz. Allah onu herkese vermiyor. Size vermişse kıymetini bilin. Kolaylaştırın. Onun annesine, babasına iyi davranın. Peygamberimiz diyor ki sizin en hayırlınız insanlara en faydalı olanınızdır. Size yapılmasını istemediğiniz bir şeyi siz de başkasına yapmayınız. Sizin en iyiniz ailesine en iyi davrananınızdır. Çocuğu dünyaya getirmek hüner değil, iyi yetiştirmek gerekir. Çocuk edebi, ahlakı, terbiyeyi ailede öğrenir, okulda değil. Okulda bilgi öğrenir.
Ailede ilgi görmeyen, sevgi görmeyen bir çocuk o ilgiyi ve sevgiyi dışarıda arar. Bu bir psikolojik ihtiyaç. Siz karşılamazsanız bunu dışarıda birileri karşılar, o çocuğu kullanır, tuzağa düşürür. Buna fırsat vermemek lazım. Ailece kitap okuyun, ailece piknik yapın. Günde bir öğün ailece yemek yiyin, kitaplar üzerine konuşun. Birbirinizi tanıyın, çocuğunuzu tanıyın. Neleri seviyor, neleri sevmiyor, arkadaş çevresi ne, kimlerden oluşuyor, huyları ne, nerede vakit geçiriyor, hangi dersi, hangi öğretmeni seviyor. Bunları bir öğrenin, çocuğunuzu tanıyın. Çoğu aile maalesef çocuğunu tanımıyor. Mevzu onu tanımakla başlar. Çocuğu terbiye edin dediğimizde terbiye döverek kazandırılmaz. Çocuk çalışsın dediğimizde hakaretle çalıştırılmaz, tehditle çalıştırılmaz. Sevgiyle, ilgiyle, üslupla, tatlı dille, hoşgörüyle, yabancıya gösterdiğimiz hoşgörüyü önce ailemize, eşimize, çocuğumuza gösterelim. Dışarıda bir yabancıya iltifatlar ediyoruz. Evde de edelim. Onlara ara sıra hediyeler alalım. Bu sayede kalp kazanırız, gönül kazanırız. Onları psikolojik olarak rahatlattığımızda ders çalışmaya daha rahat odaklanabilirler. Bu çok çok önemli. Baskı kurmadan ama takip ederek, takip ettiğimizi de çaktırmadan. Anne ve baba ve çocuk arasında arkadaşlık olmaz. Bir sınır olmalı. Sen çocuksun, biz anne babayız. Bir sınır olmalı ama tatlı sert bir üslupla. Eve gelen misafire nasıl sabırlı, hoşgörülü davranıyorsak, çocuğa da hoşgörülü davranalım, eşimize de hoşgörülü davranalım, sabırlı olalım. Biraz daha hoşgörü, biraz daha sabır mümkün. Zaten misafir dedik ya, şu dünyada hepimiz misafiriz. Geçip gideceğiz. Arkamızdan ne söyleyecekler? İyi mi anacaklar, kötü mü anacaklar? Bunu da özellikle söyleyelim. Çocuklar ne istiyor? Aileden, anne babadan. Çocuklar dinlenildiğini, anlaşıldığını hissetmek ister. Çocuklar sevgi ister. Onlar da saygı ister. Küçük deyip geçmeyin. Fark edilmek ister. Kendini güvende hissetmek ister. Çocuklara bunu verelim. Çok mu? Değil. Bunlar yapılabilir. Çocuk kendini değersiz hissetmemeli.
Bir kişiye 40 kere ne dersek o olur. İyi şey söyleyelim ki iyi olsun. Motive edici, destekleyici olalım. Demin dedik ki arkadaş çevresi önemli. Olumlu arkadaşlar edinmesine yardımcı olalım. Olumsuz arkadaşlıklarını engelleyelim. Bu da tatlılıkla. Çünkü öyle arkadaşlar var ki onu frenler, engeller. Öyle arkadaşlar da var ki onu gazlar, motive eder. İyi insanlarla arkadaş olsunlar. Onları takip edin, nerede vakit geçiriyorlar bilin. Tabii öğrenci başarısı için ailenin ara sıra okulu, öğretmenleri, idareyi ziyaret etmesi de gerekli. Gereklilikten öte şart. Sadece veli toplantılarına bile gidilse yeterli ama ideali o değildir. Veli toplantılarının dışında da okulla irtibat kurulmalıdır. Yani veliler diyor ki benim öğrencim kötü, ben gidiyorum, hep kötü konuşuyorlar, moralim bozuluyor, gitmeyin. Yanlış. Gidin, düzeltmeye çalışın. Veya bazı veliler diyor ki hep para istiyorlar, yine para isterler, gitmeyelim. Her yere para buluyoruz, her yere para harcıyoruz. Okul cüzi miktarda bir aidat istiyor, vermeye çekiniyoruz. Olmaz, kınıyorum sizi. Camiye para veriyoruz. Okulun cami kadar kıymeti yok mu? Okula da para verelim. Çocuklar 8 saati evde geçiriyorsa 8 saati okulda geçiriyor. Okul ikinci aile, ikinci yuva. Okula para vermek zor olmamalı. Çocuklarınızın vakit geçirdiği bir yere imkan sağlayacaksınız. Ekonomik destek sağlayacaksınız. Cüzi miktarda bir aidat verilmelidir. Size, çocuğunuza hizmet olarak geri dönecektir. Veli toplantılarına katılalım, fazladan arada gidelim, konuşalım, görüşelim. Disiplin olayı için geliyorlar veya karne yaklaştığı zaman geliyorlar. Çok yanlış. Sürekli takip edildiğini fark eden bir öğrenci daha derli toplu çalışıyor. Daha gayretli, daha disiplinli oluyor. Çocuğunuza bunu hissettirin. Çocuğunuzu tanımak için de öğretmenlerle görüşün. Belki sizin fark etmediğiniz bir şeyi duyacaksınız, söyleyecekler. Ya da tam tersi, öğretmenlerin gözünden kaçan bir şey vardır. Siz bilgilendireceksiniz öğretmeni ve öğretmenlerin o çocuğa bakışı değişecek, daha olumlu olacak belki. Çocuğu tanımak, tanıtmak, keşfetmek için de okulla irtibat kurulmalıdır. Devamını, devamsızlığını takip edin.
Ödevleri yapıp yapmadığını takip edin. Niyesini, niçinini sorun, teşvik ederek. Okulda kurslar vardır. Bedava, ücretsiz kurslara gönderin. Kurslara gittiğini takip edin. Başarı kurslu olur. Dışarıda özel ders bir saate 300-500 lira para veriyorlar. Bir saate. Okulda aynı dersi belki aynı öğretmenden bedava alıyorsun. O kurstan kaçılır mı? Çocuklarınızı kursa gitmeye, katılmaya teşvik edin. Öğretmenler ve okul hakkında karamsar, kötümser, eleştirel konuşmayın. Hele ki çocuğun yanında. Olabilir. Konuşabilirsiniz. Okul hakkında, öğretmen hakkında, idare hakkında karamsar, kötümser, eleştirel konuşabilirsiniz. Ama bunu çocuğa yansıtmayın, hissettirmeyin, fark ettirmeyin. Çocuk okula kapanır, okula, derse, öğretmene küser. Bu da onu başarısız yapar. Varsa bir problem, öğretmenle, idareyle konuşarak çözün. Çocuğa aksettirmeyin. Aksine okulun, öğretmenin, eğitim öğretimin faydalarından, iyi yönlerinden bahsedin. Motive edin, teşvik edin. Planlı çalışma alışkanlığı edinmesine yardımcı olun. Teşvik edin. Planlı çalışsın. Bizim planlı çalışmayla ilgili çektiğimiz videoyu birlikte izleyin. Ve ona göre bir şeyler, yönlendirmeler yapın. Çünkü planlı çalışma, verimli çalışma olmadan başarı olmaz. Televizyon ve telefon, internet bağımlılığı edinmemesini sağlayın. Ona fazla kapılmamasını sağlayın. En azından ders çalışırken telefonunu kapatmasını sağlayın. Siz de kapatın. Televizyonunuzu da kapatın. Çalıştığı sürece 2-3 saat. Sonra açarsınız. Çünkü aklı televizyonda, telefonda, internette olan biri odaklanamaz. Okuduğunu anlamaz. Söyleneni kavramaz. Başarı ve verim düşer. Bunu bilhassa rica ediyoruz. Bu zaman israfıdır ve yorgunluğa yol açar. Çalışacak vakti daralır, vakit bırakmaz. Bilinçli televizyon, internet kullanmak gerekir, faydalı. Kitap okuma alışkanlığı kazanmalı dedik. Bununla ilgili de videomuz var. Onu da birlikte izlemenizi ben özellikle tavsiye ederim. Kitap okuma, ailece kitap okunmalı, kitap listeleri çıkarılmalı, kitap kritikleri, tartışmaları yapılmalı. Evde anne babasını okuyor gören bir öğrenci okumaya istekli hale gelir. Anne baba örnek olmalıdır. Ve uyku, kahvaltı, sağlık mevzusu. Uyku.
Gençler, çocuklar 8 saat uyku almalılar. Mesela sabah 7'de kalkacaksa akşam 11'de uyumalılar. 12'ye 1'e kadar oturmak maharet değildir. Uykusuzluk zihnin verimini düşürür. Odaklanmayı engeller. Başarıyı engeller. Uyku bedensel bir ihtiyaçtır. Beynin ihtiyacıdır. Dinginlik, zindelik sağlar. Birlikte gürültüsüz bir ortamda uyku şart. Okula geç kalıyor bazı öğrenciler. İlk dersi kaçırıyor. İlk dersin ortasında geliyor. Hiç hoş değil. Geç yatıyor, geç kalkıyor. Sınıfta uyuyor. Sınıfta uyuyan çocuklar var. Sınıfa geç giren, odağı, sınıftaki eğitim havasını bozan, bölen çocuklar var. Buna hakkınız yok. Zamanında yatacaksınız, zamanında kalkacaksınız. Çocuğa bu bilinci kazandıracaksınız, bu beceriyi kazandıracaksınız. Kahvaltı. Çok affedersiniz, aç ayı oynamaz derler. Açlık beynin performansını düşürür, verimi düşürür. Ramazan'da öyle olmuyor mu? Odaklanma ve anlama sıkıntısı yaşatır. Aç karnına okula göndermeyin çocuklarınızı. Mutlaka kahvaltı yaparak gönderin. Kahvaltıda da imkanlarınız ölçüsünde dengeli beslenme sağlayın. Farklı besinler olsun. Beyni özellikle beynin çalışmasını olumlu yönde etkileyecek şeyleri neler olabilir bunlar? Bulun, öğrenin ve onları yemesini sağlayın. Kahvaltı şart. Kahvaltı etmeden okula göndermeyin. Evde kahvaltısını etmeyen öğrenci ilk ders güme gidiyor. Kantini düşünüyor, yemekleri düşünüyor, kantindeki sırayı düşünüyor. Sıraya girebilecek miyim? Bana simit kalacak mı? Çay alabileceğim mi? Poğaça alabileceğim mi? Kantindeki bu durumları düşünerek telaşa, strese kapılıyor. Ders güme gidiyor. Gitti bir ders. Olmaz. Kahvaltısını etsin. Yanına yemek gönderin, öğle yemeği. Kimisi okulda yiyor, kimisi evden getirmeli. Getiren, okulda yiyen öğrenciler var. Öğretmenler var. Ben de bunlardan biriyim. Utanılacak, ayıp bir şey değil. Dışarıda yiyip para vereceğine evden getir, paran sana kalsın. O paranla kitap al oku, test al çöz. Değil mi? Dolayısıyla kahvaltısız olmaz. Ha, keşke devletimiz bütün öğrencilere okulda bedava yemek imkanı verse.
Bu duygu ve düşüncelerle sizlerin bir değerlendirme yapmanızı, çocuğunuzun başarısı için, verimi için, geleceği için buradan anlatılanlardan bir takım sonuçlar çıkarıp yol çizmesini, yol haritası oluşturmasını isteyeceğim. Son olarak şuna da değinelim ve öyle kapatalım. Öğrenilmiş çaresizlik mevzusu. Öğrenilmiş çaresizlik nedir? Bir şeyi birkaç kere denersiniz, yapamayacağınızı görürsünüz veya yapamazsınız. Sonra sizde şu algı oluşur: yapamıyoruz, bu iş olmaz. Buna takılmayın. Bir şey yapılamadıysa bunun bir sebebi vardır. Sebebini bulun. Tekrar deneyin. Tekrar yapmaya çalışın. Farklı bir yol, farklı bir teknik. Bu iş olmuyor ya, kaldır at. Yanlış. Rakipleriniz çalışıyor. Çocukların rakipleri çalışıyor. Her şey yapılabilir. Birileri yapabiliyorsa biz de yapabiliriz. Kendine geçen gelişiyordur. Çocuğa moral verin, motivasyon verin. Mümkün olduğu kadar farklı kaynaklar alın. Farklı soru tipleri görsün. Farklı soruları çözsün. Ya da farklı konu anlatımları görsün. Farklı örnekler görsün. Farklı kitaplarda. Biri aklında kalır, biri ona hitap eder, daha etkili olur, daha verimli olur. Ha buna imkanınız yoksa öğretmenlerden yardım alınabilir bu konuda veya öğrenciler kendi arasında kitap takası yapabilirler. Kitapları çok yıpratmadan kitap takası yapabilirler. Bunu da sağlamanızda, teşvik etmenizde fayda vardır. Derdimiz üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Sürçülisan ettikse affola. Siz, biz birlikte geleceğimizi, geleceğimizin büyüklerini, gençlerimizi yetiştirelim. Daha iyi olsunlar. Derdimiz bu. Sağlık.